Ahir zamanda diyor, Mehdi zamanında diyor Peygamberimiz, kalplerde münafıklık ve düşmanlık çok olacak. Yani münafıklık yayılıyor, düşmanlık yayılıyor. Ahir zamana has bir özellik. Niye? Çünkü küfür felsefesi çok amansız ve çok fazla çeşit ve çok fazla destekleniyor. Batıdaki insanlar ümmetimin içinde zayıf kişilere hakim olacaklar. Bak bütün zayıf İslam ülkelerine hep hakim oldu Batı. Şu an görülüyor bu. İngilizlerin devleti başta olmak üzere. İnsanların elinde Kur'an çok olacak. Hakikaten milyonlarca Kur'an basılıyor. Her yerde Kur'an var. Fakat Müslümanlar Kur'an'la hüküm vermeyecekler. Aynısı bak görüyorsunuz. Bir de bak Kur'an'ın çok olacağını söylemesi de bir mucize peygamberin. Çünkü kendi zamanında çok azdı Kur'an. El yazması ne kadar olabilir? Çok az oluyor. Yani matbaaya alenen bir işaret var. Her yer Kur'an olacak diyor. Seyyid Rami El-Rıfai Ahir Zaman Alametleri yüz kırk ikinci sayfa. İbn el-Hac'dan.